Merhaba arkadaşlar. Şimdi denge ile ilgili bazı örnek çözümler yapalım. Bu sorulara internet sitemden ulaşabilirsiniz. A tepkimenin aynısını yazalım. 2B ve AB2. Şimdi denge problemlerini önce tablo yapıyorduk. Ve başlangıç, değişim ve denge. Şimdi sorumuza şöyle bir bakalım. Başlangıçta 4 mol A'dan 8 mol B'den var. AB2 ürünü daha oluşmamış. Burada sorumuzda B'nin %50'si harcanıyor diyor. Yani B'nin %50'si harcanıyorsa 8 molün %50'sini aldığımızda 4 mol B'den harcanıyor demektir. Burada azalan miktar 4 mol. 2 mole 4 mol karşılık geliyor ve A'nın miktarı da 2 mol kadar azalması gerekir. Burada A 1 mole 2 mol azalıyorken ürünler kısmında AB2 gazı 2 molde oluşacak demektir. Denge anında olan maddelerimiz ise 2 mol, 4 mol, bundan da 2 moldür. Ve bizden KC bağıntısının değerini istiyor. Denge sabitinin değerini hemen bağıntıyı yazalım. AB2, A ve B'nin karesi şeklinde yazıyoruz. Burada derişimler türünden olduğu için ben mol cinsinden yazmıştım. 2 litrelik kapta dediği için de her birini 2 litreye yani bu şekilde 2'ye bölüyorum. Yerlerine yazdığımda burada 2, burada 1 molar ve burada A'nın değeri yine 1 molar. Şeye baktığımızda, B'nin değerine baktığımızda 2 molar ama karesi var ve sonuç olarak 1 bölü 2'nin karesi yani 1 bölü 4 olarak sonucumuz bulunur. Şimdi gelelim diğer bir soruya. Burada 1 litrelik kaba 2 mol HBr gazı konulmuş denklemi verilmiş ve denge anında 0,8 HBr gazının kaldığı belirlenmiş. Bizden yine KC değerini istiyor. Yine aynı şekilde denklemi yazalım. Denklemi yazdıktan sonra yine aynı şekilde tablomuzu oluşturuyoruz. Başlangıç, değişim ve denge. Burada başlangıçta ne var? 2 mol HBr alınmış. 2 mol alınmış. Bunlardan henüz oluşmamış. Ve denge anında 0,8 mol HBr gazının kaldığı diyor. Buraya da 0,8 mol yazıyorum.
Burada 0,8 kaldıysa harcanan miktar 1,2 mol olması gerekir. Yani bununla bunun toplamı 2'yi vermesi gerekir. Burada 2 mol 1,2 kadarlık bir miktar azalmış. Burada birer mol oldukları için de bunun yarısı kadar ne olur? Ürün oluşacak demektir. Yani 0,6 mol hem hidrojenden hem de Br2'den oluşması gerekir. Denge anında 0,6 mol, 0,6 mol yazarız. Şimdi gelelim denge KC bağıntısını yazmaya. Ürünlerde yazdıktan sonra girenleri de yazalım. Karesi şeklinde. Şimdi yine 1 litrelik kap diyor. Yani 1'e bölmemiz yine kendi değerini verdiği için bizim için sorun yok. Buraya 0,6, yine buraya da 0,6 ve alt tarafa 0,8 ama karesi. Bunları yazdığımda 0,36, burası da 0,64 ve 36, 64, bunlar sadeleşme gösterir ve sadeleştirdik, 4 ile sadeleştiririz ve 9 bölü 16 şeklinde yazarsak sonuca ulaşırız. Evet, gelelim diğer bir sorumuz. Diğer sorumuz da şöyle bir sorumuz 2 litrelik bir kap alınmış. 3 mol CH4, 4 mol da H2S var. Burada yine tepkimemizi aynen yazıyoruz. Ve 4 mol de hidrojen. Yine aynı şekilde tablomuzu kuruyoruz. Başlangıç, değişim ve denge. Burada tablomuzu kurduktan sonra ne var elimizde? 3 mol CH4. 3 mol bundan. Diğerinden de 4 mol. Bunlar ilk anda yok. Sonra kapta 1 mol CS2. 1 mol CS2 varmış. Ve 1 mol CS2'nin oluşması. Sonra burası 1 mole 1 mol ise 4 mole 4 mol oluşması gerekir. Burası 4 mol hidrojen gazı. Burası 1 mol. 1 mole denk geldiği için 2 molde burada azalan miktar ne olması lazım? 2 mol olması lazım. 1 mol 1 mol ise burası da yine ne kadar azalması lazım? 1 mol azalması gerekir diyoruz. Burada denge anında 2 mol CH4'ten, 2 mol H2S'ten, 1 mol ve 4 mol de bunları daha önce bulmuştuk. Ve yine KC değerini yazıyoruz. KC değerini yazarken yine ürünler derişimleri bölü girenler derişiminden yola çıkıyoruz. Dördüncü kuvveti CH4 Ve H2S karesi. Burada hacim bildiğimiz gibi 2 litrelik kap alınmış. Her birini 2 litreye bölüyoruz. 2 litreye böldüğümüzde burada CS2'nin 1 bölü 2 derişimi. Hidrojenin 2, yani 2'nin 4. kuvveti. CH4 1. H2S yine 1, 1'in karesi. Buradan 2'nin 4. kuvveti kaçtır? Burada 2 kere 2 4, 4 kere 8, 8 kere 2 16. 16 2'ye bölüyoruz ve 8 değerine ulaşıyoruz.